İster inan, ister inanma. Gerçekle gerçek olmayan arasındaki ayrım, bazen bıçağın iki yüzü gibi birbirine hem yakın hem uzak olabiliyor sevgili izleyiciler. Aradaki ayrımın keskinliği ise apayrı bir tartışma konusu. Biz programımızı bu beraberliğin en keskin noktasında yer alarak sunmaya çalışıyoruz. Ve gerçeğin rengine, kokusuna, tadına daima kendi mantığınızla, kendi çabalarınızla ulaşacağınıza inanıyoruz. Kameramızın gözlerini yine inanılmaz olaylar, gizemli gerçekler ve tuhaf rastlantılar dünyasında dolaştırmayı sürdürüyoruz. Defalarca vurguladığımız gibi gerçekleri size kamera gözüyle aktarmaya çalışıyoruz. İster inanın, ister inanmayın ama yine de izleyin. İster inan, ister inanma.
İnsanlar mide problemlerinden şikayetçiyken bu adamlar çatır çatır cam yiyorlar. Kur'an-ı Kerim'deki 19'lu sayılar Tanrı'nın kutsal kitaba vurduğu bir mühür mü? Bel fıtığını ellerinde yoğunlaşan vücut enerjisiyle tedavi edenler. Telkin mi yoksa alternatif tıbbın bir başka başarısı mı? Reenkarnasyon. Dünyaya kaç defa geliyoruz? Kimler ne düşünüyor, kimler ne söylüyor? Medyumlar da teknolojiye ayak uydurdu. Günümüzde yeniden popüler olan radyolar keyifli anlar yaşatmalarının yanı sıra medyumlardan medet umanlara da aracılık ediyor.
Az sonra ekranlarınıza bir bomba düşecek. Birbirinden inanılmaz, birbirinden ilginç olaylar ve görüntüler yine kamera gözüyle ekranlarınıza gelecek. Lütfen bizden ayrılmayın. Tuhaf tezatlar dünyasında yaşıyoruz. Bazılarına zarı soyulmamış soğan yemek bile yasakken, bazılarının çatır çatır cam yiyebilecek kadar sağlam bir mideleri var. Az sonra sizlere cam yiyen iki kişinin inanılmaz gösterisini sunacağız. Bu gösteriden sonra sakın aynı şeyi siz de denemeye kalkmayın. Sadece izlemekle kalın sevgili izleyiciler.
Efendim bu durumu nasıl açıklıyorsunuz?
Bu durum Hint fakirlerinin ve Hint yogilerinin bazen bazen yaptığı şeylerden bir tanesidir. Belirli bir noktada sabah kahvaltısı olarak bize geçer bu.
Peki herhangi bir rahatsızlık hissetmiyor musunuz şu an?
Hayır, şu anda da değil, biz her sabah yeriz 3 tane bardak.
Her sabah yiyorsunuz.
Evet.
Siz de mi yiyorsunuz?
Evet, beraber.
Kaç senedir cam yiyorsunuz efendim?
9 yaşından beri yerim.
7 yaşından beri. 17 yıldır aralıksız yiyorum.
Peki neden böyle bir şeye gerek duydunuz?
9 yaşında gizli ilimlere merakım oldu. Çocukluğumda sihirbazların yapmış olduğu programlara gittim. O günden sonra da bu okültizm denilen olaya girmiş oldum. Hepsi bu kadar kısaca.
Nedir okültizm?
Okültizm gizli ilimler yani.
Sizin gizli güçleriniz mi var efendim?
Gizli güçlerimiz var, evet.
Nereden geliyor bu güçler?
Ervah'tan.
Ervah nedir?
Ervah bir alemdir.
Nasıl açıklıyorsunuz bu alemi?
Açıklayamam.
Evet. Zaten biz hocamla 17 yıldır beraber çalışıyoruz. 17 yıldır yani gizli ilimlerle uğraşıyoruz. Şimdi şu anda sergilediğimiz olay bizim için yani sıradan, olağan bir olay. Bizim gibi insanların sıradan yaptığı bir olay.
Nedir peki sizin olağanüstü yaptığınız bir iş?
Efendim yaşamak.
İster inan, ister inanma.
Her şeyi yiyen adam diye tanınan Monsieur Manjetu, 1959 yılından bu yana cam ve metal yemeyi sürdürüyor. 1966'dan bu yanaki menüsünde 7 bisiklet, bir büyük boy süpermarket arabası, 7 TV seti ve düşük kalorili bir hafif Cessna tipi uçak da bulunuyor.
Geçtiğimiz hafta Atatürk'ün Pera Palas'taki odasında bulunan seccadedeki kehaneti aktarmıştık sizlere. İzleyicilerimizin yoğun isteği üzerine bu konuyu bu hafta tekrar programımızın gündemine aldık. Hatırlayacağınız gibi Atanın ölümünden yıllar önce hediye edilen bu seccadede yer alan saat deseni tam 9'u 8 geçeyi işaret ediyordu. Konuyla ilgili olarak görüş belirten uzman doktorlar, kalbin durmasından sonraki ilk 3 dakika içinde insan beyninin fonksiyonlarının halen sürdüğünü, bu nedenle Atatürk'ün gerçek ölüm saatinin tamı tamına 9'u 8 geçe olarak kabul edilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Seccadede yer alan saatin kadranı ve doktorların bu yöndeki bilimsel açıklamaları bizi ister istemez bu iddianın doğruluğunu kabul etmeye yöneltiyor sevgili izleyiciler. Bu hafta sayıların gizemli dünyasındaki turumuzu yine sürdürüyoruz. Bu kez dikkatlerinizi Kur'an-ı Kerim'i çepeçevre kuşatan 19 sayısına çevirmek istiyoruz.
Besmele, Arap alfabesiyle yazıldığında 19 harften oluşuyor ve tüm Kur'an'da 19 çarpı 6 yani 114 kez tekrarlanıyor. Besmele'de yer alan sözcüklerin Kur'an'daki tekrarları da yine 19 sayısının katlarından oluşuyor. Kutsal kitapta Rahman sözcüğü 19 çarpı 3 yani 57 kez yer alıyor. Er-Rahim sözcüğü ise 19 çarpı 6 yani 114 yerde geçiyor. Allah sözcüğünün tekrar sıklığı 19 çarpı 142 yani 2698. Az sözcüğü tam 19 kez karşımıza çıkıyor. Bazı din adamları 19 sayısının Kur'an-ı Kerim'e vurulan bir tanrısal mühür olduğunu, 19'lu düzenin Kur'an-ı Kerim'in asırlardır değişmeden ve aslına sadık bir şekilde korunduğunun bir kanıtı olarak kabul edilmesi gerektiğini iddia ediyorlar. Bu mühürlerden örnekler vermeyi sürdürüyoruz. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'in her suresi besmele ile açılır. Yalnız Tevbe suresinde besmele yoktur. Toplam 113 besmele 19'un 6. katı olan 114 sayısına Neml suresinin içinde iki kez geçen besmele ile tamamlanır. Böylece mühür bir kez daha tutarlılığını kanıtlıyor. Bu arada altını çizerek belirtelim, besmelesiz Tevbe suresi ile mührü tamamlayan Neml suresi arasında tam 19 sure bulunuyor. Öte yandan Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi'nden bahseden 5 ayetlik Kadir Suresi yine aynı mührü taşıyor. Sure, Kur'an'daki sure ve besmele sayısı olan 114 sözcükten oluşuyor.
Kur'an'ın Allah tarafından gönderildiğinin ve bozulmadan, anlam ve içeriği çarpıtılmadan korunduğunun göstergesi kabul edilen 19 sayısıyla örnekler elbette bu kadarla sınırlı değil. Biz sadece belli başlı örnekleri sunduk sizlere. Yorumu yine size bırakıyoruz.
İster inan, ister inanma. Alternatif tıp, kimilerine göre modern tıbbın anası, kimilerine göre ise tamamen tıp dışı bir yöneliş. Bir diğer kesim içinse hastanın psikolojik direnci ve iyileşme gücünü arttıran, hatta iyileşmeye şartlandıran bir yöntem. Nasıl tanımlanırsa tanımlansın, inananları kadar inanmayanları da mevcut olan ve son derece ilgi çekici bir alan. Sizlere yine uygulamalı bir örnek sunacağız. Hikmet Omay, elinde yoğunlaştırdığı enerjisiyle bel fıtığını tedavi etmeye çalışacak. Kameramız üçüncü gözünüz olarak sizin için izledi.
Geçmiş olsun Zeki Hanım. Ne kadar zamandan beri şikayetiniz var ve nasıl başladı?
Teşekkür ederim. 8 seneden beri şikayetim var. Bir ağır kaldırmakla başladı.
Hı hı. Hı hı.
Senede bir iki defa beni yatırıyor.
Biz önce hastamızı bir fizyoterapi ve rehabilitasyon uzmanına muayene ettirerek işe başladık. Daha sonra hastanın tomografisi çekilerek sağlık durumu tespit edildi.
Bayan Zekiye Güler'in yapılan muayenesinde hastada 5. bel omuru ile kuyruk sokumu kemiği arasında doğuştan gelen bizim sakralizasyon dediğimiz bir mekanik problemi vardı. Bunun üzerine 4. bel omuru ile 5. bel omuru arasında gelişmiş olan bir santral disk hernisi bulguları vardı. Yani bir bel fıtığı bulguları vardı. Tomografi çekildi ve tomografide de bunlar tespit edildi.
Bel fıtığından mustarip olduğunuzu zannediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Tedavi ettirdiniz. Geçmedi uzun süre.
Geçmedi.
Bir de ben denemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi benim şeylerimi, tavsiyelerimi dikkatle dinleyeceksiniz. Öyle hareket edeceksiniz. Şimdi önce gözlerinizi kapayacaksınız.
Evet.
Ondan sonra ben sizi muayene edeceğim. Öne, arkaya şey edeceğim, eğeceğim. Eğer benim anladığım kadarıyla bel fıtığı iseniz tedavinizi yapacağım. Şimdi gözlerinizi kapayınız. Evet. Şimdi öne doğru hafif hafif eğilin. Eğilin, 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 eğilin. Ağrımıyor.
Yok.
Evet. Şimdi yavaş yavaş arkaya. Ağrıdığı zaman nerede başladı hemen haber verin. Arkaya doğru eğilin.
Şimdi başladı.
Başladı değil mi?
Evet.
Daha ağrıyor, fazla ağrıyor mu şimdi?
Evet.
Evet, peki. Tamam. Şimdi arkadaşlar hanımı tedavi etmek istiyorum. Dönün şeyinizi, bu sandalyeye tutunun. Evet, ben şimdi arkanızdan sizi...
Gözümü kapıyorum.
Evet, gözlerinizi kapayınız.
Evet. Eğilin biraz. İyice eğilin. Öne doğru eğilin. Bakınız şimdi ben burada ellerimi bir mıknatıs haline sokmak istiyorum. Ve parmaklarımın arasından bu hanımın fıkraları arasından o sinirleri çekmeye çalışacağım. Evet, gözünüzü sakın açmayınız. Size soruyorum, neler oluyor sırtınızda?
Sırtımda bir soğukluk hissediyorum.
Efendim?
Bir kıvıldama hissediyorum.
Evet, evet. Ben şimdi çeşitli şekillerde o sinirleri çekmeye çalışıyorum. Daha çok aşağıda mı ağrılarınız?
Evet, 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 tam o elinizin olduğu yer.
Efendim? Tam o elimin olduğu yerde, evet, peki. Şimdi bu birinci parti bitti. Açın gözünüzü. Arkaya doğru yaslanın bakalım. Sanırım artık ağrımayacak. Ağrımıyor.
Evet.
Ağrımıyor. Evet. Bir daha yapacağım. Tam o şeyde.
Yine mi aynı şey?
Evet, aynı şekilde bir daha yapmak istiyorum. Tam emin olmak için. Gözleriniz kapalı.
Evet.
Evet. Bakın şimdi ben tamamen şuralarda olan şeyleri de aşağı indiriyorum.
Evet.
Bakın şurada da bir sıkıntınız var.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Evet, şurada da. Şu elimin tam altında o siniri de kurtarmaya çalışıyorum.
Evet.
Evet. Benim de gözlerim kapalı bu sırada. Çünkü ben de iç organlarını görmek için şey yapıyorum. Şimdi doğru durun. Ellerinizi yana alın. Gözleriniz kapalı.
Evet.
Tamamen şimdi genel bir kontrolden geçirerek bütün ağrınızı, bakın elleri soğumaya başladı, parmak uçları. Evet, zaten bu şeysidir, işaretidir tedavinin sonuç, iyi netice vermesinin. 1, 2, 3. Açmadan dönün bana. Dönün dönün. 1, 2, 3. Açın gözlerinizi. Geçmiş olsun. Eğilin, arkaya eğilin, öne eğilin, yürüyün.
Teşekkür ederim.
Kalkın, oturun. Evet. Kalkın, oturun.
Şu anda hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyiniz yok.
Yok.
Evet.
Evet.
Evet. Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu işlem yapıldıktan sonra hastanın yapılan ikinci muayenesinde ağrılı noktada ağrının şiddetinde çok hafif bir azalmanın dışında herhangi bir olay tespit edilmedi. Klinik bulgularında da bir değişiklik yoktu. Bu olayı şu şekilde açıklayabiliriz. Bu işlemi uygulayan kişi hastaya bir telkin yapmakta. Telkinden sonra hasta ağrısının bir parça hafiflediğini, kendisini daha iyi hissettiğini ifade edebilmekte. Ancak biyolojik olarak hiçbir değişiklik olmadığı için bu telkinden dolayı olan ağrının hafiflemesi ne kadar süreceği de belli olmadığı için hastanın ileride hastalığının daha şiddetlenmesine neden olabilmekte.
Ben 8 senedir bel fıtığı çekiyordum. Muzdariptim ondan. Tedavi oldum, çok çeşitli tedaviler. Bugün buraya geldim. Burada bu şekilde bir tedavi oldum. Ve şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Vücutumdan sanki bir ağırlık gitmiş gibi hissediyorum. Çok mutluyum bunun için. Eğer inşallah böyle kalırsa.
İster inan, ister inanma. Ölümden sonra hayat var mı? Yeniden doğuş ahiret gününden sonra mı? Yoksa insanın yeniden doğuşu bu dünyada da mümkün mü? Hepimiz sırayla başka bedenleri dolaşan, farklı zaman dilimlerinde yeniden hayat bulan birer gezgin ruh mu taşıyoruz? 200 yıl önce kimin bedeninde neler gördük, neler yaşadık? Konuyla ilgili çeşitli kesimlerin görüşlerini aldık. Ne dersiniz? Acaba atalarımız hala aramızda dolaşıp duruyorlar mı?
Reenkarnasyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ruh varlığının zaman ve mekana göre yeniden bedenlenmesi. İnanıp inanmamak çok görece. Zaman zaman inanabiliyorum, zaman zaman inanmayabiliyorum.
Çeşitli gazetelerde, çeşitli dergilerde bunların yorumunu okuyoruz. Herhalde var böyle bir şey.
İnanmıyorum yani, kesinlikle inanmıyorum.
İnsanlar öldükten sonra ruhunun başka bir insana geçeceğine ben kesinlikle inanmıyorum.
Benim şu anki ruhumun ileride alacağı bedeni ilgilendiren bir sorun. Yani olsa da bir türlü, olmasa da hiçbir önemi yok bence.
Reenkarnasyon, yani inanıyorum buna. Çünkü bazı olaylarda yani geçmişte yaşadığım olayları hatırlıyormuş gibi geliyor yani bana.
Ruh başka bir bedende tekrar dünyaya gelebilir mi?
Gelemez. Gelemez evladım. Benim ruhum anca mezarda dahi ben öldüğüm zaman ziyarete gelirse aniden gelecek. Ayet-i kerime göre, hadis-i şerife göre budur yani. Benim ruhum bana ait.
Ruh ölünce berzah alemine gidiyor, ruhlar alemine gidiyor. Orada tekrar ahirette dirileceği zamana kadar bekleyip tekrar ahirette dirildiği zaman o şahsın bedenine geliyor.
Yani başka bedenlerde hayatını sürdürüyor mu ruh?
Sürdüremez, yok, yok. Her bedenin bir ruhu var.
Reenkarnasyon ruhun olgunlaşmak için, özündeki değerleri ortaya çıkarabilmek için birçok kere çeşitli bedenlerde dünyaya gidip gelmesidir.
Ve bu gidip gelmelerde kazanılan ruhsal değerler kaybolmaz. Ve kişi hep daha ileriye, daha yükseğe doğru yol alır.
Yani buna göre insan öldükten sonra bedeni ölüyor ancak ruhu yaşıyor.
Ölmüyor. Ruhu ölmüyor. İşte ruh dediğimiz zaten kendiliğinden hareket eden, bilinçli, ne yaptığını bilen, ölümsüz bir cevher. Aklı olan, irade sahibi bir cevher. Zaten bizi biz yapan o, biz beden sahibi bir ruhuz. O bedeni işi bitince bırakıyoruz. Tekrar dünyaya gelmemiz gerekiyorsa, dünya tekamülünü bitirmemişsek, yeni doğan bir çocukta yeni bir bedenle bıraktığımız yerden yükselme yolunda devam ediyoruz.
Reenkarnasyon romantik bir inanış. Adama hayal gücü, hayalini işletmek için imkan veriyor. Ne güzel bir şey. Bu hayatınızı bitiriyorsunuz, başka bir yerde, başka bir hayata başlıyorsunuz. Tabii bu anda başka bir yorumlamada işin içine giriyor. Siz başka bir ruhunuz başka birisinin bedenine veya hayvanın bedenine girerken öldüğünüzün ve geçmişte yaşadığınız hayatın farkında mısınız? Yine genellikle kişi bundan haberdar değildir. Yeni bir bedene, ruhu yeni bir bedene girerken geçmişteki yaşantısından haberdar değildir. Yeni bir hayat başlamaktadır. Hristiyanlık, Musevilik ve Müslümanlık kişinin öldükten sonra bedeninin çürüyeceğine, ruhunun göklere çekileceğine, Allah katına çıkacağına inanır. Ama cennete işte ilk önce günahlarınızı ödeyeceksiniz cehenneme, sonra affedileceksiniz, cennete gideceğimize inanırız. Başka birisinin vücuduna gireceğimize, yani reenkarnasyona tek tanrılı dini kabul edenlerde böyle bir inanç kabul edilemez.
Benim bir Aztek medeniyetinde, Azteklerde bir enkarnasyonum var. Orada ikiz kız kardeş olarak doğmuşuz ve Niobe ve Penelope olarak. Ben ondan sonra zorladım, o hayatımı tamamen yaşadım. Bundan evvelki şeyimde, bundan evvelki hayatım uzay, uçan dairelerin dünyasında, ondan evvelki hayatımda eski Mısır'da.
İster inan, ister inanma. Bundan böyle ister inan ister inanmada yepyeni bir sayfa açıyoruz. Eğer reenkarnasyonla ilgili başınızdan geçen ilginç bir anınız varsa mutlaka bize yazın. Yazın bilelim. Daha önceki yaşamlarınızın ayrıntılarını programımızda sunalım. Az sonra bir medyumla ilgili son derece ilginç görüntüler sunacağız. Bizden ayrılmayın.
Hindistan'da sahibi tarafından sürücülerden para dilenmek ve bahşiş toplamak amacıyla özel olarak eğitilen Saguna adlı fil, trafiği engelleme suçundan dolayı trafik polislerince tutuklanmıştı.
Medyumlar dünyasının bilinmeyen yönleri kuşkularımızın sınırlarını zorluyor. Acaba medyumların bazı olayları önceden bilmeleri ya da hissetmeleri normal üstü özellikler taşımalarından mı kaynaklanıyor? Yoksa ruhlar dünyasıyla temas kurmalarından mı? Olay anında karşısındaki kişilerden telepati yoluyla bilgi alabilmeleri mümkün mü? Şimdi ekranlarınıza çok farklı bir medyum getiriyoruz. Bu medyum diğerleri gibi insanlarla yüz yüze görüşmüyor. Onun için sadece telefon tellerinden kendisine ulaşan sesler yeterli. Antalya'da bölgesel bir radyo aracılığıyla kendinden medet umanlarla temasa geçen bu medyumu hep birlikte izleyelim.
Beni unutma.
Medyum Nadir sizlerle.
Beni unutma. Evet sevgili dinleyicilerimiz, burası FM 90.8'den yayın yapan Ezgi Radyo ve bugün de Medyum Nadir sizlerle. Eğer çözdürmek istediğiniz sorunlarınız, ailenizle aranızda problemleriniz varsa bizi 248 76 71 numaralı telefonumuzdan arıyorsunuz.
Evet Yasemin, telefonumuzu tekrar ediyorum. 248 76 71. Telefonlarınızı bekliyoruz ezgiciler.
Evet, telefon numaramızı istersen bir kez daha tekrar edelim. Eğer Medyum Nadir'e sormak istediğiniz sorunlarınız ve sorularınız varsa telefon numaramız 248 76 71 ve telefonumuzu bekliyoruz. Evet sevgili dinleyicilerimiz, bir telefonumuz var ve hemen alıyoruz. Alo. İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar.
Kiminle görüşüyoruz?
Merve Yener.
Evet, sizi Medyum Nadir ile baş başa bırakıyoruz.
Teşekkürler.
İsminiz Merve'ydi değil mi?
Evet efendim.
Merve, annenizin adını öğrenebilir miyim?
Ayşe.
Ayşe.
Evet.
Evet Merve, sana nasıl yardımcı olabilirim? Hangi konuda?
Ben geleceğim hakkında bilgi almak istiyordum. Evlilik hayatı falan.
Tamam Merve, bana bir saniye müsaade et, sana transferden haber vereceğim.
Peki oldu.
Merve 18 yaşındasın.
Evet.
Bekarsın.
Evet efendim.
2 yıl önce bir sözden ayrılmışsın.
Evet, doğru.
2 tane kardeşim var Merve.
Hı hı, doğru efendim.
Kardeşlerle iyi geçinebiliyor musun?
Tabii geçiniyorum.
Senin için 94 çok iyi olacak.
Gerçekten mi?
Ve bir iş değiştirip daha fazla bir maaşla başlayacaksın.
Aa, çok güzel.
Merve, Haziran ayında veya Temmuz'da senin bir nişanın olacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok güzel.
İsmi Cemal veyahut da Kemal olacak.
Cemal veya Kemal.
Evet. Bu evlilikten 2 tane çocuğun olacak senin.
Evet.
İlk çocuğun erkek, ikinci çocuğun kız olacak. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ve senin ara sıra işine bir sıkıntı geliyor Merve.
Evet. Boğuluyorum sanki.
Baş ağrısı, vücudunda bir halsizlikler oluyor.
Evet, doğru.
Evet, görebildiğim kadar üzerinde bir nazar var.
Ne yapmam gerekiyor?
Bir türbeye gidecek, sadaka vereceksin.
Tamam.
Ondan sonra inşallah şifa bulacaksın.
Amin.
Evet Merve, söyleyebileceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Allah sana yardımcı olsun. İnşallah senin için mutlu bir hayat seni bekliyor.
Allah razı olsun efendim. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Rica ederim. Hayırlı akşamlar.
Evet Merve'ye iyi akşamlar dedik ve programımızın sonuna geldik.
İyi akşamlar diliyoruz sana Merve. Sonuna geldik. Bu akşamlık bu kadar. Sağ ol Nadir. Teşekkürler sana. Buraya kadar zahmet ettin.
Rica ederim. Önemli değil. Allah razı olsun. Ertan abi hayırlı akşamlar hepinize.
Teşekkürler. Evet ezgiciler, yarın akşam görüşmek üzere.
Yarın akşam Medyum Nadir tekrar sizlerle olacak.
Tekrar tekrar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
İster inan, ister inanma. Bilinenler ve bilinmeyenler, düşler ve gerçekler, yanlışlar ve doğrular, açıklanabilenler ve açıklanamayanlar, birbirinden bıçağın iki yüzü gibi keskin bir şekilde ayrılsalar da daima yan yana olmayı sürdürecekler sevgili izleyiciler. Bıçağın o keskin sırtında kısa bir yolculuk yaptık. İnanılmaz olaylar, tuhaf gerçekler, ilginç rastlantı ve kehanetler dünyasında düzenlediğimiz turumuz bugünlük sona erdi. Haftaya yine bu akşam ve bu saatte sizlerle olacağız. Çevrenizde gördüğünüz, duyduğunuz ilginç olayları, rastlantılarla ifade edilmesi güç olan gelişmeleri bize mutlaka aktarın. Programımız sunduğumuz konulara netlik sağlayacak herkese, her görüşe açık olacak. Ekibimiz ve kameramız sizi bekliyor. Telefon numaramız İstanbul 0212 235 71 71. Adresimiz Posta Kutusu 78 34531 Yeni Bosna, İstanbul. Bir hafta sonraki programımızda yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.